At kafası kaç tane topladın lan?
Seni hiç alakadar etmez.
Hepinize merhaba arkadaşlar, müsaadenle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik my epic bir videoyla karşınızdayım. Yanımda bir kim var bir dakika, at kafalarının kralı King at kafası.
At, at kafası, at kafası.
Bugün arkadaşlar at kafasına ve arkadaşlarına, lan bir de ben de senin arkadaşınım değil mi?
<laughs>
Sadece at kafasına at ahırı yapacak. Arkadaşlarıyla rahat yaşı...
He.
Allah niye arkadaşları diyorum?
<laughs> Evet, Burak, Burak'la bir ömür mutlu yaşayacağız.
<laughs> Hep böyle <laughs> böyle diyeyim bak, boşuma geleyim.
<chuckles>
Şimdi arkadaşlar at ahırını da size göstereyim bu arada şöyle kısaca. Tuğla gereki, kereste demeti gereki, saman balyası gereki, orman ağacı, huşmuş bir şeyler. At kafası sen şimdi ufaktan git kil bul. Neredesin lan? Bir dakika az yanıma gel ilk önce. İlk önce yanıma gel.
Ben Kukla Craft'ım.
Yanıma gel.
Ha, efendim.
He, yanıma geldin mi? Bir de az uyuyucuk dur. Az uyuyana kadar bekle, ondan sonra gidersin. Seni kanka bugün seni köle olarak kullanma niyetindeyim.
Niye?
Haberin olsun.
Her videoda olduğu gibi.
<laughs>
Vah!
Şimdi kendine mi laf soktun lan sen at kafası?
Yo, laf sokmadım. Beni köle gibi kullanıyor. <laughs> Hasar da yedi.
Dur dur tamam dur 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 lütfen lütfen öldürme artık yeter, bezdim yani. Kanka gel bir uyuyalım be.
Kanka ben bir tane kürek yapıyorum. Madem bana kil kazdıracağım.
Yap yap. Lan bir şey diyeceğim bu arada. Bu videoda ahır yapacak da. Yani arkadaş orta boy evin abi artık dışarıya da bir ev yapın demiş.
He.
Nasıl yapılıyor? Neyse bunu sonra yaparık ya. Sonraki videolarda. Bugün ahır zamanı.
<laughs>
At kafası sen git artık bir kilmil topla.
At kafası.
Şimdi ben de şöyle yapacağım. Bir de orta boy evde kaldı buraya. Şimdi ahır.
Ben merak ediyorum.
Gelişmiş at ahırı da mı vardı?
Gelişmiş at ahırı. Biz onu yapamadık bu arada.
Aa. Evet bu zormuş ha. Fener mener değil bu, ne ya oğlum bu? La yo basit.
<chuckles> Bu ne?
Kanka.
At fener ne yapacak? Yiyecek mi? Yeni.
Kanka bu. La oğlum çok basitmiş aslında. Bir tane fenerden mi yapılıyor bu?
Al.
Vallahi çok basitmiş. Çifte sıkıştım.
Fener nasıl yapılıyor?
Kanka fener nasıl yapılıyor biliyor musun? Kağıt, meşale, çubuk.
He yok, o şeydi kanka, sıkıştırılmış falan da. İki kat sıkıştırılmış gibi bir şeydi o ya. Zor geldi bana.
Evet evet öyle bir şeyler değil. Evet öyle bir şeyler değil. Şimdi ben bu arada şunları bir dikeyim.
Bana biraz zor geldiydi.
Şimdi bize saman balyası lazım. İki tane. Şöyle şöyle şuralara bir artık fullleyelim. İlk defa at kafası. Seriye başladığımızdan beri ilk defa buğday diktik. Tarla kullanıyor ilk defa.
Buğday. <chuckles> Var mı?
<laughs> Vallahi bak sadık atınca fark ettim. Şimdi bir de ben ne yapacaktım? He. Şimdi buradan bir at ahırına bakalım şöyle. Tamam at kafası bunları yapayım.
Bana kim toplatıyor?
E kil toplayacaksın tabii at kafası. Bir işe yaramıyor zaten be.
Aferin.
Kaç bölümdür yatayım be. Yüzsüz herif.
Ne? Ulan havuzu ben yaptım.
<laughs>
Altın evi ben yaptım.
Tamam tamam tamam. Şaka diyeyim şaka.
Bir şey diyeceğim ben kendi serimde de ben yapıyorum. Niye sen hiçbir şey yapmıyorsun?
Sen çok alıngan bir adamsın. Konumuz bu mu şu an?
Yo.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Alıngan değilim oğlum, dur bir şeyin farkına vardım.
Konumuz bu mu?
Sen niye çalışmıyorsun lan?
Yok yok. Galiba bir şey diyeyim bir dakika. Ben şu an hemen şunu yapıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan.
He.
İki tane.
<laughs> Gayipler konuyu değiştiriyor.
Evet. Hemen şöyle şuradan. He, buradan iki tane. Tamam. Doğru yapmışık ya.
He, bütün olay buymuş.
Evet evet evet. La bu niye böyle oldu lan? Neyse dur şöyle yapayım. Şimdi bize arkadaşlar biraz tahta lazım haliyle.
La.
Ondan sonra bir de cıvık lazım.
Haliyle, haliyle. Seni hiç alakadar etmez.
<laughs> O ses ton ne birader? <laughs> Şimdi bu bu kadar yetiyor herhalde ya.
<laughs>
Dur bir bakayım.
Seni hiç alakadar etmez birader.
İki tane bundan.
Al. Lan gel gelme.
Aa dur lan dur. Ya sen bir at kafasın bileyim değil mi? Şunu şuradan.
Attım killeri, ne oldu, bir şey yap.
Tamam dur dur şöyle yapayım. Abi bunları pişir insan ya. Sen pislik bir adamsın ya. Bizim şey nerede? Altın neydi lan? Biz altın fırın yaptıydık at kafası.
Ha.
E nerede?
Nasıl nerede?
Oğlum waypointlerim de gitmiş benim. Olaya bak.
Ha benim de gitmiş. Oğlum bizim altın fırın nerede o zaman?
Artık yok. <laughs> O artık gitti.
<chuckles> Artık yok. Oğlum, oğlum sen ona şeyde mi bıraktın cidden?
Ya burada bir yerdedir ya. He.
Niye?
Ya bırakmadım. Waypoint var diye umursamıydım. Bir baktım waypoint yokmuş. <laughs> Ne yapabilirim ki şimdi?
Abi bu waypointlere güven olmaz.
Evet doğru söyleyeyim vallahi doğru söyleyeyim.
Lan ne izliyorsun? Git başka yerde dans et.
<laughs> Şimdi bak değil mi? Bir tribe girmiş at kafası. Lan dur. Lan bu bize lazım lazım lazım. Sakın yapma. Sakın yapma. Vallahi lazım.
Ha, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Vallahi lazım. Bu olmadan yapamayız. At kafalık yapma.
Ne, niye yapamayayım? Kemik mi lazım?
Kemik lazım. Bunların büyümesini bekleyik işte. Şimdi bunlar tuğla bu kadar lazım. Abi normal.
Biliydim böyle olacağını.
Şöyle üç tane tuğla. üç tuğla nasıl yapılıyor? dört taneden mi lan? Oğlum aslında azmış ha. Ben bu kadar dikkat etmediydim.
Ben biraz kemik memik böyle hızlı büyütecek bir şeyler bulmaya gittim.
Şunlar şöyle kalsın. Tamam tamam git bir işe yara.
İşe yara. Eyvallah birader.
<laughs> Yalnız bunu her fırsatta değil mi özellikle?
Eyvallah.
Ya ya çalışıyor çalışıyor arkadaşlar, yalan yok.
Eyvallah.
Ama maaşına zam yapmayı düşünmeyeyim. Yani onu bir kafadan şey yaparsan çok sevinirim yani.
Eyvallah. Biz zevk aldığımız için çalışıyoruz. Para için değil birader. Yat aşağı.
İyi aferin.
<chuckles> Yapıyorum.
İşini işte ben de işini severek yaptığın için seni çalıştırayım. Hadi eyvallah.
Aa, kimse benim patronum değil.
<laughs>
Ben kendi patronum. Patronunumum. Ne ne her neyse.
Şey
Boş ver. Tamam, ben köleyim ya. <chuckles>
<laughs> İki tane kereste de Mete, tamam. Şu an çok doğru. Ben şu an sadece bir de şunları şöyle yapayım. Dört tane yapayım.
O şeyler hızlı büyümedi bu arada. Kemik tozu vurdum.
Tamam iyi yapmışsın. İyi yapmışsın.
Gör, görünce şaşırma. Ooo falan yapma.
Yoksa at kafası game mode'dan mı aldı falan. <laughs>
Oo, evet. Nereden anladın?
Bu arada bir şey diyeyim arkadaşlar. At kafasında harbi problem var ha. Nasıl diyeyim hani böyle ona çok ayar oluyor. Niye bilmeyeyim bu kadar sinirlendiğini ama game mode olayına aşırı karşı bir insan kendisi.
Ne ya? Evet, onu ben de fark ettim geçen ya. Ben çok sinirleniyorum böyle biri bana game mode dediğinde.
Evet harbi diyeyim bak. Evet yani çok gergin bir yapısı var.
Yok kanka. Niye biliyor musun? Bak mesela bu dediğim gibi bak hep söylüyorum, bu tek bloğu falan oynarken, hardcore survival oynarken abi bir buçuk saat video çekip on dakikaya düşürüyordum o videoyu.
Aa dur.
Sırf böyle hani koştuğum yerleri kesiyordum, hile yazmıyordum. Hani hiç hiç yazmıyordum.
<laughs>
Ona rağmen bana böyle laf atıyorlardı, çok sinirim bozuluyordu.
Ya haklısın, bir şey diyemeyim, ne diyeyim.
Öyle yani.
Harbi haklısın yani. Bu arada kanka.
He, ama pişman mıyım? Pişmanım. Yani madem laf yiyecektim bari keşke kullansaydım dedim yani.
Ama ondan sonra da sıkılıyorsunuz arkadaşlar. Siz de ne istediğinizi biliyorsunuz falan.
<chuckles> Yok ya ama a a artık şey yapmıyorlar ya öyle hileci mileci demiyorlar çünkü diyemezler.
<laughs> Bir anda saldırayım falan diyor. Kanıtladın artık yani.
<chuckles> Ya yani aynen öyle abi.
<laughs>
Yok hayır yani çok fazla kanıtlamaya fırsatım oldu bunun.
Aa kanka su altında yemek yenmiymiş. Yo yeni.
Nasıl yeniyor? Yeniyor.
Bayağı yedim. Ha iyiymiş hem de, tadı da güzel. Islak ekmek yedim.
Yok kanka o kadar sinir ol aslında o kadar da sinir olmuyorum. Normalde takmayayım da ne bileyim öyle şey oluyorum ya.
Ya eme eme böyle saygısızlık gibi oluyor.
E, yani evet, evet.
O yüzden şey oluyor.
Ya bak zaten hani şöyle bir şey var.
Söylemeyecek olsam hiç söylemem. Yazdığımda söylüyorum. Video açıkken gösteriyorum. Kesmiyorum yani. Diyorum bakın burada hile açtım diyorum.
Daha ne istiyorsunuz bu adamdan?
Abi neden?
Yeter artık.
Yani.
<laughs> Kanka bu arada acil kemik lazım.
Yani oğlum sonuçta, e, cehennem, cehenneme gidecek bir günah işlemiyorum. Yani hile herkes yapıyor. Oyunu daha da kolaylaştırmak adına.
Evet ama he.
Ama hani şey yapmıyorum. Arka planda yapmıyorum yani bunu. Yapsam söylerim zaten.
Aynen. Kanka bu arada bir şey değil mi? Bize inanılmaz derecede kemik tozu lazım veya kemik lazım, neyse artık.
Heh. Ama ben bir tane tapınak gibi bir şey buldum da.
Burada var mı ya acaba?
Hiç.
Hiç dikkat de etmedik ama.
Yok kanka ya.
Oğlum altın blokları da patates ettik at kafası. Dikkat ettin mi ona?
Harbi mi? Ee, havuzu harcadık her şeyi.
Altın. Evet, altın bloklar da patates oldu.
<laughs> Kanka biz düşmemiz gerekiyordu. Biz geriye gidiyoruz.
Evet evet, olsun bir şey olmaz kanka. Benim seriler de böyle oluyor. <laughs> Şuraya doğru bir gideyim. Şu arada bir yerde kanka bu şeyden.
Kanka hava karardığında uyumaya ekli ya. Kemik kasar.
Tamam.
dokuz tane yetiyor galiba buğday.
Aa bir dakika dur, waypoint almam lazım. Sen bana T P atarsın da waypoint almadan. Niye waypointler gidiyor abi?
Sen Va- bilmiyorum da sen waypoint al.
Evet alacağım. Taklaya gelmiyorum. Tam burada alayım işte. Waypoint ev. Bak V'si büyük ev he. Nasıl ama?
Uhu.
Yeşil olsun. Ev. Aa direkt ev oldu. Bunu da sil artık.
Aa bu ne? Aa kanka gö- göçmen enderman buldum.
Göçmen nedir ben?
Allah.
<laughs> Şey Asya'dan gelmişti. <laughs>
T- T P atsana bana bir T P at, T P at.
Bir dakika dur geleyim dur. T P at kafası. Ana göçmen.
<laughs> Bak. <laughs>
<laughs> Kanka ne var? Bir de saatlik atalım. Oo kanka Nightfall chestplate veriyor lan.
Çekil bakayım. Oy, ama on beş tane Endiminyum istiyor.
Fena ha.
Bu endiminyumları nereden bulacağız ki?
Hiçbir bilgim yok. Neyse bunları öldürdükçe belki buluyordur. Al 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 araya al hazır tekken. Bunlar çünkü babası falan doluyor ya bunu yakalayamayık falan bir de <laughs> seri indirmemiz lazım.
<laughs>
Kanka şey diyeyim. İskeletleri nerede görüyorsun sen ya?
Kanka hiç göremedim daha. Hiç.
Ben aldım, waypoint aldım da. Ya şuraya bir gece yapmamız yok muydu ya? Daha bir şey diyeyim mi? Biz eve gidene kadar bu arada şeyler büyüyecek. Neydi? Buğdaylar, buğdaylar hepsi büyüyecek. <laughs> Deme deme.
<laughs> Ama yok biz orada değilken büyümüyor da olabilir abi. Öyle bir problem de.
Oo ben eve gidiyorum kanka. Kolay gelsin.
Evet evet sen eve git.
Ben eve gideyim. M.
Var ya. Bunları geri buğday yapamıyor muyuz? <chuckles>
<laughs> Keşke öyle bir şey olsa lan. Abi.
Ama şey, şey kanka şey diye soracağım sana. Mesela ekmeği aldık kanka.
Evet.
Komple toprağın altına ektik.
Evet.
Çıkar mı tekrar?
Çıkmaz kanka, nasıl çıksın ya? Bu nasıl bir...
Çıkmaz mı?
Çıkmaz, ekmek niye çıksın oğlum? Ekmek.
Ne bileyim oğlum hani bütün elma falan attığında çıkıyor.
Hayır kanka, elma işlemden geçmiyor da ekmek bütün işlemden geçiyor ya. Un, mun, bir ton şey, nişasta hepsini koyuyorlar ya. Ben bilmeyeyim tam da.
Ha.
Evet işlemden geçiyor.
Tamam ama ne kızıyorsun yani?
Ama mantıklı tabii ki, mantıklı. Bunu da değerlendirelim.
Yani bu şey peki sucuk eksek sucuk ağacı olur mu?
Sucuk olur kanka. Ben sucukları bizzat ekip çıkarayım zaten.
Oğlum ya. <chuckles> Orada gor o şeyler fa Oha!
Oluyor oluyor ya.
İki katlı Enderman evi buldum. İki katlı.
Aa geleyim hay savaşa.
Kanka titanlar var ama önünde. Şey golemler var. Ender golemler var.
Oy bura hapishane kanka. Ev değil burası. Allah! Allah Oğuz!
Harbi mi?
Oğuz!
İçeride içeride de fight, içeride fightliler kanka.
Oğuz! Kanka gel vuralım haydi. Hapishane gibi gel.
Yok yok oğlum tokatlar o bizi.
Ya sen kimsin lan? Kimsin oğlum sen?
Bak içeride kanka Allah!
Oğuz, Oğuz üstüne çek şunu.
Allah! Bayağı çektim kanka.
At kafası, at kafası, T P at ne olur. T P at, biz bunu alabiliriz. Aa, kayıp şey bulduk lan. Neyse at kafası, burayı da waypoint alacağım.
Selam geldim. Ben öldüm zaten. Waypoints'im var. Var, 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 var.
Waypoint neydi bu? Batık gemi. Arkadaşlar.
Kanka batık gemiyi o soydum ben orayı, geç kaldım.
Sen ciddi misin ya? Ben de heyecanlandım bir ton, bileyim mi?
He, valla.
İlk defa bir şey bulduk diye.
Vallahi özür, özür, özür dilerim.
<laughs> Şimdi dur bakayım. At kafası. Şimdi uyumayalım. Tamam uyuma.
Ha.
Uyuma uyuma. Ciddi söyleyeyim uyuma. Yakalayalım iskeletleri, patates edelim ya. Bu böyle olmayacak. Aa sen bayağı buradasın lan.
Tamam.
Yakın mısın bana?
Kılıcım kırılıyordu da taş kılıç yettim. Yani
Tamam dur bakayım, şuraya doğru gideyim. Ya abi şu aslında çok basit bileyim mi? Şu an otlar büyüse bitti gitti. Ot diyeyim bu da işte neyse.
<chuckles> Harbi mi? Yaptın mı diğer parçaları?
Evet yaptım ya, hepsi hazır şu an. Ot bekleyik yani. İnanılmaz bir olay ya. Şimdi arkadaşlar bu, bu arada hani özellikle kesmeyik ki buraları yani, ondan sonra şey demeyin.
<chuckles>
Nasıl diyeyim işte böyle abi hemen game moddan yapıştırdınız falan. Çünkü diyen bir tayfa varmış.
Bana gerek yok deme.
<laughs> Evet.
<chuckles>
Var, ondan dolayı yani haberiniz olsun. Ben, e...
Yok ya demezler. Çünkü kanka zaten videoda çok hile yapıyoruz ki biz. Niye gizli yapalım ki?
He, T P M P atayım. Evet evet. He.
He, niye, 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 niye gizli yapalım ki yani?
Bu arada game mode dışında her şeyi yapmışızdır yani. <laughs> T P, M P ne varsa kullan.
<chuckles> Yok hani şeyde ben modlu survival'da game mode'a da geçtim.
Geçtik mi lan? Benimkinde geçmedi ki.
Şeyde yok yok oynadım var ya.
He.
Ya ben game mode'a da geçtim orada mesela uçmak için. Ya ben ya, yapsam videoda yapıyorum yani. Yok videoda yoksa yapmamışımdır.
<laughs> Kanka bu arada kemik bulamayayım.
Kanka ben de şey Enderman ve e, Creeper vuruyor buluyorum sürekli. İskelet yok.
İskelet buldum, çıkmıyor kanka. Bilmiyorum ben. İş.
Ben köpek buldum. Ne yapayım ben bunları kapatayım mı buraya?
Aa buldum. At kafası bana T P atsana. Bırak köpekleri bırak. Köpekleri bırak.
Köpek. Dur dur ben de bulacağım.
At kafası T P at. La bu ne? Aldın mı kemikleri?
Alamadım. Alamadım.
Al ne olur al.
Yerim yok.
Ya at bir şeyler at. At kafalık yapma. Oraya alman lazım.
Kanka kemikler kaybolmuş. Aa bendeymiş tamam.
Ya. Heh tamam. Kaç tane var? Kaç tane var? Kaç tane var?
Kanka yirmi bir tane. Oo!
Oo getir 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 T P at.
Şaka yapıyorum. Mal mısın oğlum? İki tane iskeletten nasıl yirmi bir tane çıksın?
Ne bileyim sen önceden bulmuş. Beni beni bir daha <laughs> ba, ba...
<chuckles> Kafanı kafanı kullan biraz. dört tane var kanka. <chuckles>
Tamam kemik tozu kaç tane çıkar onlardan?
Kanka işte dört kere üç. yirmi sekiz tane.
on iki.
Vay.
Tamam hepsine koy. Hepsine koy. Evet tamam.
yirmi sekiz tane değil kanka bu arada ya.
Evet farkındayım zaten. altı tane var.
Ama sen...
Tamam dur yedi sekiz dokuz dokuz.
Tamam. Aa, tam yetti biliyor musun? Kemik de bitti bende.
Of vallahi dokuz ya sonunda ya. Tamam evet arkadaşlar o büyük at kafasının ağrını yapacak. Yat az yat. Az yat ondan sonra yapalım.
At, at kafası.
Yat buraya yat.
Burak da geceden öyle bir korkuyor ki.
Ha gece ben huylanayım artık.
O
Sağ bir şey değil mi ama?
diye yaratıklar geliyor ya.
Çok korktuydum o gün. Harbi diyeyim bak. Başka hiçbir şeyden o kadar korkmadım ya.
<chuckles> Diye yukarıdan <chuckles> indiler Burak'a.
Evet evet. <laughs> Hiç beklemediğim bir olaydı kanka. Şimdi dur bakayım lan. He nasıldı o? Şurada alalım benim itemları. Şunları bırak abi. Daha ihtiyacımız yok herhalde. Şunu da bırak.
Gidek.
Bunu niye artı koyamayık ya? Bunu...
Kanka peki, peki dur dur at ahırını buraya yapman yok mu?
Neye?
Buraya. Tam şu duvarın olduğu yere.
iki, üç, bir dakika. üç tane bu var, bu var, bu var, bu da var. Şimdi bunu böyle koyduk. Ben yapacağım. Dur bak bir yere yapacak da. Ortaya bu. Ha, ortaya bu. Bir dakika, bir dakika. Oğlum heyecanlandım, kafam karıştı. Bir tane buraya, bir tane buraya. Sonra üç tane yukarı. Sonra İki tane kenara. Bir tane de ortaya.
Kanka ar- artı, artıya basıp direkt koyabiliyorsun kanka.
Kanka niye olmadı bu?
Versene bana bir eşyaları.
Aa beton istiyor kanka bu.
Ne betonu?
Soyulmuş, bir dakika ya. Direkt şeyli istiyor. Allah'ım yarabbim. Ne kadar boş bir şey bu ya. Dur bekle kanka bekle. Soyulmuş kütük nasıl alınıyor? Soyulmuş olmasan gerek var mı veya?
Yo yo direkt düz kütük de oluyor kanka ona. Öyle dediğine bakma.
İ İnanılmaz. Harbi diyeyim inanılmaz yani.
Ne oldu, kütük mü lazım?
Evet. Şurada bir yerde benim kütükler vardı kanka. Şuraya mı koydum?
Al bende var, attım.
Bunu koydum. Bu ne kadar saçma bir olay kanka.
<chuckles>
Dolandırıldık adeta. Tamam altı tane. Aldık ya. Bu sefer kabul edeyim ha. Şimdi dur bakayım. Ağır. E yine bir çakallık var.
Kanka sen versene şunları bana.
Alsana, al yap şunu. Sinir oldum bak. Bu bu bu. Sonra bu.
Gelişmiş yapmıyoruz değil mi? Düz normal.
Yok düz düz düz. Olmuyor, at ağrı diyeyim. O alttaki şey çitleri, huş çiti muş çiti de oluyor normalde. Bunu olmuyor abi.
E, çit atmadın kanka.
Al. Ötekinden de atayım. Bekle, ötekinden de atayım. Al bunu da attım. Gelir şimdi sağ. Geldi.
Ha, bakayım. Ha. üç tane attın kanka. Dur bakayım.
Ortadaki kapı ama. Ortadaki kapı bak.
Saman, tuğla, evet kapı. Saman, tuğla, kereste demeti. Harbi niye olmuyor?
Deneyeyim şu an. Niye olmuyor ya?
Eksik şey yok bu arada. Allah Allah. Çok saçma. Çit kapısı. Ladin çit.
Ki.
Aa dur dur.
Ne?
Kanka şeyden olmuyor bu ya. Dur bekle geliyorum.
Ağaç kütüğü farklı kütük değil mi?
Kanka evet evet default istiyor kanka. Yani hani Minecraft'ın kendisinde olan odunlardan istiyor.
Ya abi inanılmaz bir olay. Yaşadığımız action'lara bakar mısın ya? Nerede kanka?
Var mı peki?
Vardı. Burada bir yerde düz. Aa bak düz yapraklar var da. Neredeydi lan?
Bunlar değil kanka. Bunlar modla gelmiş.
Evet bunları nereden çıkacağız kanka peki?
Kanka ben hiç normal ağaç görmedim bu arada. Şu oyuna başladığımızdan beri.
Sen ciddi misin ya?
Yani senin seride görmedim kanka.
Evet harbiden doğru bu arada. Ben de görmedim biliyor musun? Kanka biz adadayız çünkü.
Evet evet. Aa dur, öldüğüm yer var kanka, dur. Öldüğüm yerde vardı sanki. Şuna ışınlan.
Git bakayım.
Ama, ama, ama boğulmasam keşke. Toprağın içinde baş. Aa buldum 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 buldum.
Hadi at kafası.
Gukla reis buldum.
Aa ben de buldum lan. Tamam getir getir getir. Sen bana T P at, birlikte gidelim.
Tamam bir saniye, altı tane. Biraz daha alsam mı? Bir Enderman kovalamacası yaşıyorum. Evet bak burada kanka senin o evin olduğu yerde değil de burada bayağı var ya. Tamam geldim.
İyi iyi sonunda. Gel kanka. Gel eve gidelim artık. Yap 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 sen yap. Ondan sonra bana.
Kanka patates şey neydi? Söyleyemedim.
Hazır anne.
Ee, patates var sandıkta kanka, onları eksene.
Hangi sandıkta?
Orada bir sandıkta işte yani.
üç tane varmış kanka. üç tane de kaç? sekiz tane mi yapayım? yirmi tane mi yapayım? Ne istiyorsun sen?
Ek kanka ya.
Al koydum.
<chuckles>
<laughs> Allah Allah ya. Ne çok derdim var be.
Özür dilerim ya, beraber yiyecektik o pat ya.
İyi tamam yeriz birlikte. Ben de ağlatacağım bak şimdi.
Sen ağlama, sen ağlama efektin yok, yakışmıyor.
Nasıl yok? Ağzımdan ağlayayım işte ben.
Ya yakışmıyor bak. Ama sen, sen ağlayınca ses geliyor böyle.
<laughs> Aa ver ver.
<chuckles> Çekil, çekil, çekil.
Hayır yapma. Yapma. Yapma, yapamazsın. Yapamazsın. Yaptı. Oy yalnız çok iyi oldu lan.
Oho! Ama şurayı kapatmamız lazım at kafası.
Tamam orayı ben kapatırım, arkadan çaktırma. Evet bir kanka gel az gel. Az gelsene.
Ha.
Evet işte arkadaşlar Oğuz'un arkadaşları da gelince bundan üç tane ayarladın. <laughs> Aynısı olacak yani. Çok bir farkı olmayacak. Tipe bak. At kafası. <laughs> Neyse güzel ya. Arkadaşlar evet bugünlük bizden bu kadar. Bölümümüzün sonuna geldik. <laughs> Kendinize, kendinize iyi bakın.
<laughs>
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.
Bye bye.
I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free.